Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD'den savaşı kızıştıracak hamle. ABD Ukrayna'ya seyreltilmiş uranyum mühimmatı gönderecek. ABD Ukrayna'ya seyreltilmiş uranyum göndermeye hazırlanıyor. Gelecek yardım paketinin 240 milyon ila 375 milyon dolar arasında bir değere sahip olacağı belirtildi. Reuters'e göre ABD, halk sağlığı ve çevre üzerinde dramatik olumsuz etkileri olabileceği endişelerine rağmen, İngiltere'den sonra Ukrayna'ya seyreltilmiş uranyum mermisi sevkiyatına yeşil ışık yakan ikinci ülke olmaya hazırlanıyor. Adı açıklanmayan, birkaç ABD'li yetkiliye ve Reuters'in cumartesi günü aktardığı bir belgeye göre, seyreltilmiş uranyum gelecek hafta açıklanması beklenen bir sonraki multimilyon dolarlık silah bağışının bir parçası olacak. Bildirilen plan, Washington'un en yakın müttefiklerinden bazıları tarafından bile eleştirilen, ABD'nin Ukrayna'ya misket bombası tedarik etme yönündeki son derece tartışmalı bir hamlesinin ardından geldi. İngiltere'nin kararı Moskova'da öfkeye yol açtı ve Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov teslimatın bu tırmanışı yeni ve çok ciddi bir aşamaya taşıyacağını söyledi. Rusya'nın Londra'daki Büyükelçiliği, ABD ve müttefiklerini Ukrayna'yı yalnızca Rus karşıtı bir askeri atış sahasına değil, aynı zamanda radyoaktif çöp sahasına dönüştürmeye istekli olmakla suçladı. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.